Bum. Ne kadar da pozitif bir orospu evladısın. LoL'ün L'sini öğrenmeden bütün gün yarak yiyip yiyip anasını satayım. Sonra milletle sakince konuşuyorsun. Sakin kalmayı öğreneceğine birazcık LoL'ü öğrensen bu kadar büyük bir başarısızlık olmazdın ya. Orospunun evladına bak. Niye sakinsin lan sen? Niye konuşuyorsun lan? Şaka mı bu, yazı yazıyor adam yani. Bu kadar kalitesiz bir beynin var ve konuşuyorsun. İnanılmaz.